Merhaba. Aralık 2025'e geldiğimizde dünya adeta diken üstünde. Bir yanda küresel çatışma korkuları tırmanıyor, diğer yanda dev ekonomiler bambaşka yönlere gidiyor. Peki tüm bu küresel sarsıntı Türkiye'de yaşayan sıradan bir insanın hayatını tam olarak nasıl etkiliyor? Hadi gelin bu devasa bulmacanın parçalarını birlikte yerine koyalım.
Her şey aslında bu gergin küresel sahneyle başlıyor. Yani karşımızdaki sorun tek bir fırtına değil, aksine domino taşları gibi birbirini devirerek büyüyen, iç içe geçmiş bir riskler yumağı var. Uzmanların gözünden dünya işte böyle karmaşık ve ne yazık ki epey kırılgan bir an içinde.
Dünya Ekonomik Forumu'nun koyduğu teşhis de zaten tam olarak bu: jeopolitik resesyon. Peki bu ne demek? Bu sadece ekonominin yavaşlaması demek değil. Bu, ülkeler arası güvenin erimesi, diplomasinin ve işbirliğinin de durgunluğa girmesi demek. Yani ülkeler giderek daha fazla kendi içine kapanıyor ve çatışma ihtimali tehlikeli bir şekilde artıyor.
Peki, madem durum bu kadar hassas, bu kırılgan dünyada uzmanları geceleri ne uyutmuyor dersiniz? Gelin en büyük küresel korkuların listesine şöyle bir göz atalım.
İşte tablonun belki de en şok edici kısmı. Düşünün, daha bir yıl önce listede 8. sırada olan devletler arası silahlı çatışma riski şimdi bir numaralı küresel korku haline gelmiş. Bu, küresel güvenlik algısındaki sarsıcı değişimi ve diplomasinin ne kadar zayıfladığını acı bir şekilde gösteriyor.
Ve bu karamsarlık sadece bir his değil, rakamlara da yansımış durumda. Neredeyse her 10 uzmandan 8'i önümüzdeki 2 yılın ya çalkantılı ya da fırtınalı geçeceğini düşünüyor. Bu da bize gösteriyor ki belirsizlik artık yeni normalimiz haline geldi maalesef.
Şimdi bu genel risk tablosundan rotayı ekonominin direksiyonundaki asıl kaptanlara, yani merkez bankalarına çevirelim. Çünkü bu jeopolitik istikrarsızlığın gölgesinde küresel ekonomiyi şekillendiren bu devler bizi hangi yola sokuyor anlamamız lazım.
Düşünün ki dünyanın en büyük ekonomilerinin motorları artık senkronize çalışmıyor. Amerika frene basıp gevşemeye hazırlanırken Avrupa ayağını gazdan çekiyor, Japonya ise tam tersine gaza basıp sıkılaşıyor. İşte bu uyumsuzluk küresel piyasaları adeta bir bilinmezlik denizine sürüklüyor.
Ve bütün gözler, ama bütün gözler ABD Merkez Bankası Fed'in üzerinde. Piyasalar %85 gibi ezici bir oranla Fed'in faizleri indireceğine inanıyor. Yani resmen nefesini tutmuş, hadi ekonomiyi yavaşlamadan kurtarın diyorlar. Ama bu hamle aynı zamanda tüm dünyadaki para akışlarını da yeniden şekillendirecek.
Peki Washington'da alınan bir faiz kararı ya da Davos'ta konuşulan bir risk İstanbul'daki piyasaları ve Ankara'daki siyaseti nasıl etkiler? İşte şimdi okyanusun ötesindeki bu dev dalgaların bizim kıyılarımıza, yani Türkiye'ye nasıl vurduğuna bakma zamanı.
Türkiye'nin Kasım ayı ekonomik karnesine şöyle bir baktığımızda kağıt üstünde çok da fırtınalı bir hava yok gibi. Borsa yerinde saymış, döviz kuru kontrollü bir şekilde artıyor, işsizlikte de hafif bir düşüş var. İlk bakışta sanki her şey stabil görünüyor ama bu rakamlar gerçekten hikayenin tamamını anlatıyor mu? Resmi veriler böyle. Peki ya sokak ne diyor? İnsanlar ne hissediyor? Şimdi o resmi verilerin bir adım ötesine geçip rakamların ardındaki gerçek hikayeye, halkın ruh haline kulak verelim. Anketler. İşte burada işin rengi tamamen değişiyor. Siyasi manzarada adeta tektonik bir kayma yaşandığını görüyoruz. Ana muhalefet partisi CHP, iktidar partisinin ciddi şekilde önüne geçmiş. Bu, seçmen davranışında son yıllarda görmediğimiz kadar büyük bir değişim demek. Ancak asıl sarsıntı, asıl şok dalgası burada. Cumhurbaşkanlığı anketindeki yaklaşık 25 puanlık fark. İnanın bana, bu sadece bir siyasi tercih değişikliği falan değil. Bu, toplumun derinlerinden gelen bir memnuniyetsizliğin ve değişim arzusunun en net sinyali. Peki, bu büyük değişimin motoru ne? İnsanları bu kadar değiştiren şey ne? Anketler bize çok net bir cevap veriyor. Aslında hepimizin bildiği şeyler. 1. Hayat pahalılığı. 2. Adalet sistemine duyulan güvensizlik ve 3. İşsizlik. Yani geçim derdi ve hukuk arayışı sandıktaki tercihleri doğrudan şekillendiriyor. Şimdi tüm bu büyük rakamları, küresel trendleri, anketleri bir anlığına unutalım ve her şeyi tek bir insanın hikayesi üzerinden anlamaya çalışalım. Çünkü bazen en büyük resmi en küçük detaylar çizer. Yani borsadaki bir puanlık artış ya da dolardaki kuruşluk bir oynama sıradan bir insan için, bizim için, sizin için ne ifade ediyor? Gelin bu sorunun cevabını hepimizin kendinden bir parça bulacağı bir hikayede arayalım. Atanamayan bir öğretmenin bu cümlesi aslında sistemdeki o derin çatlağı tek başına özetliyor. Başarı var, emek var ama sistemde bir karşılığı yok. Yüksek bir puan alıyorsunuz ama bir mülakat şansı bile bulamıyorsunuz.
Ve hikayenin sonu, hani trajikomik derler ya, tam da o. Bu öğretmene daha sonra bir iş teklif ediliyor. Geçici, düşük maaşlı bir iş. Alanı ne biliyor musunuz? Müzik öğretmenliği. Yılların emeği, uzmanlık alanı ve sistemin ona sunduğu şey bu. İşte bu, hiçbir ekonomik verinin, hiçbir grafiğin anlatamayacağı o insanlık hali.
Öyleyse gelin bu soruyla bitirelim. Bir ülkenin gerçek sağlığını ne ölçer? Borsadaki parlak rakamlar mı yoksa o ülkede yaşayan insanların umutları ve hayal kırıklıkları mı? Bu ikisi arasındaki makas açıldığında en büyük sarsıntılar yaşanır. Gerçek refahın hangisinde gizli olduğuna karar vermek ise size kalmış.